Mersin'in Tarsus ilçesinde 3 tır, 2 kamyon ve 1 otomobilin karıştığı trafik kazasında 5 kişi yaralandı.
112 aradım.
AÖ'nün sürücülüğünü yaptığı 33 PM 462 plakalı kamyon, Pozantı Tarsus istikameti Gülek Tüneli'ni geçince plakası alınamayan bir tır arkadan çarptı.
Biraz daha itin abi, biraz daha.
Kalçaya gelin.
Şuraya gelin ayağa.
Biz de abi.
Ayak, ayak, ayak.
Bizde.
Geçelim. Dön, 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 dön. Yavaşça bırak, yavaşça.
Çarpmanın etkisiyle sürücü AÖ ezilen kupa içerisine sıkıştı. Kupa içerisinde bulunan ve hafif yaralanan 4 kişi çevredeki vatandaşların yardımıyla kendi imkanlarıyla çıktı. Bu kazadan sonra 2 tırla bir kamyonla otomobilde kazaya karıştı. Kupada sıkışan AÖ ise ihbar üzerine olay yerine intikal eden itfaiye ekipleri tarafından bulunulduğu yerden çıkartıldı ve sağlık ekiplerine teslim edildi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
112 aradım. 112 aradım. Babacım elini göğsüne koy. Elini göğsüne koy.
Biraz daha itin abi, biraz daha.
Kalçaya gelin.
Şuraya gelin ayağa.